Ya Akif, çok açıyor musun doğalgazı evde? Bedava ya.
Yavuz, biz ben büyük bir sevinç içindeyim.
Öyle bir hal duyuyorum.
Biz büyük bir sevinç içindeyim. Yav, e, el el nükleer santraliyle e, milli nükleer güç olabiliyorsak, el gazıyla niye milli gazımızı yakıyor olmayalım?
Evet.
Sen anladım nereye getireceksin. Diyorsun ki ya devreye alınmıştı Karadeniz gazı, sisteme verilmişti.
Evet.
Artık yerli milli gazımızı kullanacaktık.
Evet.
Hatta Mayıs ayında da bedavaydı, Cumhurbaşkanındandı.
Evet.
Şirkettendi çaylar, pardon gazlar. E, demiş e, diyeceksin, biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum. Sonra da diyeceksin ki hani öyleydi. Bak diyeceksin, Türkiye Petrolleri Genel Müdürü ne diyor? Ne diyor?
Ne diyor? Adam diyor ki biz daha sisteme bağlamadık. Bunun testini yapıyoruz. Yılbaşına kadar da devam edecek diyor.
Daha diyor BOTAŞ'a veriyoruz, test ediyoruz.
Ha.
Rezervin davranışını da bu testlerin sonucunda öğreneceğiz diyor.
Sonucunda öğreneceğiz daha, o da var yani.
Daha biz rezerv nasıl davranacak? Yani orada ne çıkacak, ne çıkmayacak, nasıl çıkacak, hangi süreçler gerekecek? Bunları göreceğiz diyor.
Ben o Türkiye Pet- Türkiye Petrolü Anonim Ortaklığı'nın Genel Müdürü'nün biraz e, üzüldüm adına.
Şırnak Cizre'de e, bir etkinlikte sorulmuş Karadeniz doğalgazının durumu.
Evet.
Türkiye Petrolleri Genel Müdürü, ismini söyle, ismini söyleyebilir misin?
Şurada bir yerdeydi, onun için şey yaptım. Ha, söyleyeceğim. Bulacağım ben. Sen devam et.
Ee, bu sorulara cevaben az önce aktardığımız bilgiyi paylaşmış. Demiş ki Karadeniz doğalgazı ile ilgili test fazı sürüyor. Hala test aşamasındayız.
Test taşıma, evet.
Çıkarıp BOTAŞ'a gönderiyoruz. Bu testler yıl sonuna kadar, en azından yılın son çeyreğine kadar devam edecek. Ondan sonra rezervin nasıl davrandığını da görmüş olacağız.
Göreceğiz.
Ondan sonra dağıtım şirketleriyle kontrat, iş kontratlarını yapacağız diyor.
Daha.
Kilit anahtar cümle bu. Yani henüz evlerimize gelen doğalgazı dağıtan şirketlerle Karadeniz gazının e, dağıtımı için bir kontrat, iş kontratı imzalanmış değil.
Bir bağlantısı yok. Peki biz bedava neyi yakıyoruz abi? Ben onu...
Ha, soru bu. Muhtemelen Rus gazıdır.
Rus gazı. İthal gazı bedava mı yakıyoruz?
Rus gazı yiyoruz yani. Rus, ilk kez yiyor olmayacağız ama Rus gazını. <laughs> Nükleer, nükleer santral yaptılar biliyorsun.
Evet.
Akkuyu nükleer santrali devam. Yani
Yerli milli elektrik kaynağından bahsediyorsun.
Erdoğan'la Putin uzaktan bağlandı son törenlerine, son törenine Akkuyu nükleer santralinin.
Evet.
Putin dedi ki, Türkiye'de artık bu Akkuyu nükleer santrali ile milli nükleer güce sahip ülkeler ligine yükselecek dedi.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da onu teyit etti, doğruladı.
Doğru.
Artık milli nükleer güç olduk dedi.
Evet.
<laughs>
Niye? Sen Türkiye'de kurulmuş olmasını yeterli görmüyor musun bunun için?
Yavuz, ya el santraliyle nükleer güç olunabiliyorsa <laughs> yani
Türkiye'de kurulması yeterli değil mi diyorsun yani?
sahiplik.
Koca koca santral Türkiye'de kuruluyor.
Ruslar kendilerine yapıyorlar. Ruslar kendilerine yapıyorlar. Sahipliği de onlarda.
Malın sahibi de sonuna kadar da onlarda kalacak.
Bir de bildiğim, bildiğim kadarıyla sözleşme bitince de toplanıp gidecekler. Toplayıp gidecekler yani.
Ve o sırada bize teknoloji transferi de yapmayacaklar. Bizimle tek öyle öyle bu biliniyor.
Bildiğim kadarıyla o da yok, evet. Evet.
Teknolojilerini de paylaşmayacaklar. Bunlara açık kaynaklarda teyit edilebilecek bilgiler. Ee, ama biz nükleer güç oluyoruz el santraliyle. E şimdi <laughs> ayrıca bu nükleer enerji santrali, yani nükleer güç deyince de akla hani füze başlığı, nükleer füze başlığı geliyor. Öyle de değil yani. <laughs> ama, ama olsun, bununla olabiliyoruz.
Elektrik üretecek yani.
E, fakat milletin içinden çıkan partiler ve adaylar yerli milli olamıyor. Bak ya Rus santrali, araya bir parantez açtım, kapatacağım, uzatmayacağım.
Farkındayım, yok.
<laughs> Yeri gelmişken bunu demezsem olmaz.
Problem yok. Devam edelim. <laughs> Çatlarım diyorsun.
Ya arkadaş, ya arkadaş Rus santraliyle nükleer güç oluyoruz, olduğumuzu söylüyorlar. Putin hadi milli oldunuz, iyisiniz diyor. Cumhurbaşkanı da evet milli olduk diyor, milli nükleer güç olduk diyor. Ama bu ülkenin, bu milletin içinden çıkmış olan diğer partiler ve adaylar bir türlü yerli ve milli olamıyor.
Ama seçimden sonra olacak, o da olacak.
İktidarın gözünde.
Seçimden sonra olacak tabii.
Olacak diyorsun.
Biz onu halledeceğiz diyor Süleyman Soylu.
Ee, bize şu söylendi, müjde verildi. Dağıtım şirketleri, gaz dağıtım şirketleri abonelerine mesaj attılar.
Evet.
Onlar da hadi iyisiniz dediler. Cumhurbaşkanımızın düzenlemesiyle evlerinize Mayıs ayında gelecek olan gazın faturası devlet tarafından karşılanacaktır.
Evet. Evet.
Söylediler.
Doğru.
Hatta kesilen faturaları da bildirdi, bildirirken gene bunu söylediler. Kendi doğal e, yapılan düzenlemeyle, Cumhurbaşkanımızın e, düzenlemesiyle e, işte e, devreye alınan Karadeniz doğalgazımızdan verilen işte bilmem e, e, şu e, bu işte devletten karşılanacaktır.
Şu bu.
Çaylar yani gazlar şirketten e, dediler. Fakat şimdi bu işin bir numaralı sorumlusu Türkiye Petrolleri Genel Müdürü'nün ismini bahşeder misin bize?
İsmi, birazdan söyleyeceğim sana ismini. Bulamadım ya şey sırasında. Arkadaşlar belki bulacak.
Ben hemen ben hemen söylüyorum. Yaptığı açıklamadan öğreniyoruz ki meğer e, Mayıs ayında Mayıs ayında e, bedavaya yakacağımız söylenen e, gaz yerli ve milli Karadeniz e, gazımız değilmiş.
Yok. Hı hı. Can nasıl?
E, o henüz devreye alınıp sisteme bağlanmamış.
Sisteme bağlanmamış.
Sisteme verilmemiş.
Dağıtım şirketleriyle herhangi bir sözleşme imzalanmamış.
Bize sisteme, zaten sisteme vermek demek o Yavuz.
Tabii, tabii.
Dağıtım şirketiyle kontrat imzalamadan sisteme veremezsin onu.
Hı hı.
Yani evlere gelen doğalgaz şebekesine bu gaz henüz bağlanıp verilmiş değil. Bağlanıp verilmesi için dağıtım şirketleriyle kontrat imzalaman lazım. O iş kontratlarının imzalanması bu sene sonunu bulabilirmiş.
Yani saat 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 çalışıyor e, Rusya'yla. Gaz gelmeye devam ediyor. Herhangi bir aksaklık yok. Oradan gelen gaz bizim evimize dağıtım şirketleri vasıtasıyla geliyor. Orada da bir problem yok. Ama biz anlıyoruz ki e, devletimiz bizim adımıza Rusya'ya o gaz parasını ödüyor.
Karadeniz'de gelen gazla da bizim evlerin bir bağlantısı yok.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melih Han Bilgin'in verdiği bilgi bu.
Evet.
Soruya cevaben bunu açıklamış.
Peki sen Melihan Bilgin'in Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürlüğü'nde uzun bir hayatı olduğunu düşünür müsün?
Ne kadar uzundur bilmiyorum.
Bir hayır hayır şimdi bundan sonrası için <laughs> söylüyorum yani.
Ha ama
Tam seçim dönemi söyleyecek söz mü bu şimdi ya?
ya a, a, yani çok usluplu bir şekilde çok usluplu bir şekilde söylüyor ama şimdi soru sorulmuş Yavuz.
Hiç o taraf...
Şöyle diyebilir misin? Sorunun cevabını veriyorum. Yani Hatay'da
Bu arada Sakarya'da miting başladı. Mansur Yavaş konuşuyor.
başladı mı?
Ee, onu biraz e, biraz sonra vereceğiz.
Hat,
Temel Karamollaoğlu, Ekrem İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu da var.
Hatay'da temel atma töreni yapıldı. Fakat henüz hafriyatının bile alınmadığı ortaya çıktı. AK Parti Grup Başkan Vekili ne deseydi çıktı dedi ki sembolik.
Evet.
Yani göstermelik bir temel atmaydı o dedi.
Tabii.
Hastane temel atma töreni.
Evet, evet.
E şimdi e, demese miydi? Yani bu onun gibi. Yani AK Parti Grup Başkan Vekili ne desin buna? Hafriyat <laughs> alınmamış. oraya oraya sembolik dedi.
E, sembolik ama tabii. Niyet, be- niyet beyanı gibi bir şey değil mi o?
Ne diyebilirsin ki başka? Şimdi uçak gemisi yaptık dedi Cumhurbaşkanı.
Evet.
Fakat gemiye henüz e, SİHA bile inip kalkamıyor. Çünkü inip kalkabilecek SİHA da hazır değil, gemi de iniş kalkışa hazır değil.
Ama üstünde SİHA'lar vardı.
Peki Savunma Sanayi Başkanı ne desin?
Kızıl Elma vardı.
Onlar konmuş. Nasıl getirildiği bilinmiyor. Onlar konmuş oraya.
Ben çok merak ediyorum onu. Vinçle indirme görüntüleri çok güzel oluyor.
Ama şu bilgi kesin bilgi, onun üzerine inip kalkabilecek T B üç Bayraktar SİHA'sı henüz yok ortada. O yapılacak.
Yok.
T B üç inecek diyorlar. Çünkü işte katlanabilir kanat e, olacak.
Gerekiyor.
O SİHA henüz hazır olmadığı gibi gemi de henüz iniş kalkışa hazır değil. Nereden biliyoruz? Mesela Savunma Sanayi Başkanı'nın aynı açılış töreninde verdiği bilgilerden.
Evet.
O bilgileri nasıl vermemezlik yapacak? Çünkü o bilgileri o da verirse gemi çıktıktan sonra benim gibi, senin gibi insanlar soracaklar. Hani diyecekler. Hanimiş benim uçağım <laughs> bunun üstüne?
Hani inmedi? Hani bir, ya bir açılışta bir uçakta inivereydi göreydik falan.
Hanimiş benim uçağım? Hadi uçak inip kalkamıyor. Cumhurbaşkanı açılışta inip kalkacak demişti. SİHA demişti.
Evet.
Uçak değil de. SİHA'nın inip kalktığı gemiye uçak gemisi denmiyor ama buna SİHA da inip kalkamıyor. Açılışta inmedi. İnip kalkarken hiçbir görüntüsü yok.
Ama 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 gemi yüzüyor.
Gemi yüzerken üstünden helikopter filosu uçuruldu.
İzmir'e. Evet.
Cumhurbaşkanı el salladı.
Şey de vardı. F on altıda uçtu herhalde gördüğüm kadarıyla.
Bir, bir uçak da SİHA mıydı, bir SİHA mıydı, F on altı mı onu bilmiyorum ama üstünden uçak, helikopter bir şeyler, uçan cisimler uçuruldu.
Bir fotoğrafta gördüm ben çünkü. Hepsi geçti.
Fakat hiç inip, inip indirilip kaldırılmadı. Ya inip kalkıyor Yavuz, o gösteride inip kalkıyor olsa, gösteri için bile olsa, gösteri uçuşu için, iniş kalkışı için bile olsa indirilip kaldırılmaz mı ya geminin güvertesinden?
Şart mı?
Demek ki Zaten o bilgi demek ki diyorum da yorumla bu sonuca varmıyorum.
Zaten açıkladı.
Törende Savunma Sanayi Başkanı'nın konuşmasını dikkatli izlediğinde Cumhurbaşkanı da söylüyor. Gemi henüz daha tamam. Bir kere uç, uçak gemisinin tamamını yapacağız diyor. Bu tamam değil.
Bu uçak gemisi değil diyor.
Savunma Sanayi Başkanı'nın, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının alt e, satır aralarında bu geminin henüz e, SİHA iniş kalkışına da hazır olmadığını anlıyorsun.
Yıl sonunda diyorlar.
Var o bilgiler.
Ama yıl sonunda diyor da biliyorsun. Bir, bir önceki açıklaması yıl sonunda da şöyle şey yapma. Yaban atma diye söylüyorum. Mart'ta seçimler var. Ee, asıl take off zamanı o zaman. Mesela buna İHA SİHA kalkar, gaz şeylere bağlanır.
Yavuz,
Bir defa daha yaşarız yani biz bunları. Belki bir ay daha gazı bedava alırsın.
TOGG Gemlik'teki fabrikada üç dakikada bir TOGG çıkacaktı.
Niye öyle şey yapıyorsun? Üç dakikada bir mi üretiliyordu? Çıkmıyor mu?
Fakat teslimatlar sürekli erteleniyor. üç dakikada bir çıkıyor gibi görünmüyor. Öyle bir emare yok ortada.
Bilmiyorum.
Teslimatlar o zaman niye erteleniyor? Yani üç, üç dakikada bir günde kaç tane üretirsin bir hesap yapsana.
Belki stok yapıyorlardır. Yani hepsi birden. Ya benim bildiğim söz verdiklerini kırk beş dakikada üretiyorlardı.
yirmi tane saatte
Yani ilk teslimatı geciktirmelerine gerek yoktu da kırk beş dakika
ya Yavuz üç dakikada bir tane üretiyorsan şimdiye kadar aldığın bütün siparişleri teslim etmiş olman gerekirdi ama öyle olmadığını biliyoruz. E peki şimdi bunu TOGG C E O'su çıkıp ertelemeleri duyuruyor. Duyurmasın mı senin mantığına göre? Ya Türkiye Petrolleri'nin genel müdürü şimdi bunu dedi, eyvah eyvah yanacak diyorsun ya.
oradan yola çıktı. Evet.
Yani aynı hikaye. Şimdi TOGG C E O'su
Ben olsam o sorunun sorulmasına müsaade e, mümkün olan yerlerde bulunmazdım. Bu aralar şöyle biraz uzak dururdum.
TOGG Gemlik'teki fabrikadan üç dakikada bir TOGG çıkıyor bilgisini mesela TOGG'un C E O'sundan duymuyoruz. O söylemiyor bunu.
Söylemiyor, evet.
O teslimattaki ertelemeleri duyuruyor, söylüyor.
Ertelemeleri duyuruyor. Niye sor ama niye erteleniyor sorusunun yanıtını da alamıyoruz ondan.
Söylemesin mi?
Çünkü o da mesela yeni modaya uymuş. Fabrikasına davet ettiği teslimat sırasında üç beş araba teslim edecekmiş. Fabrikasına davet ettiği teslimat töreni için davet ettiği gazeteciler o sorulara pek girmeyen, o soruları çok sorgulamayan gazeteciler.
Anladım ama ama neticede hepsini o mu söyleyecek yani? Yani Bektaşi'ye sormuşlar ya niye namaza gelmiyorsun diye giderken. E demiş ki ayet var, la tekrabus salate, namaza yaklaşmayın diyor. E demişler ki ya onun devamında ayet diyor ki içkiliyken yaklaşmayın.
İçkiyken yaklaşmadı.
Ne diyeceğinizi bilinceye kadar yaklaşmayın. O da iyi de bunun hepsi bana mı indi demiş. Şimdi <laughs> bunun hepsini TOGG'un C E O'su mu açıklayacak Yavuz? Ya da ya da hepsini Ya da hepsini Türkiye Petrolleri Genel Müdürü mü açıklayacak?
Bir kısmı varanka düşer diyorsun. Bir kısmı şey.
O şunu açıklamıyor mesela. Ya biz size demiştik ya artık yerli milli gazımızı bedava Mayıs'ta yakacaksınız. Karadeniz gazımızı sisteme verdik, devreye aldık. Ee, işte o dediğimiz gazı yakmıyorsunuz.
Bak.
Aslında sisteme almadık, e, şeye devreye almadık, sisteme veremedik henüz.
E, yaktığınız gaz yerli milli değil, ithal, Rus gazı, şu gazı, bu gazı mı desin?
Rus gazı.
Onları demiyor. Sadece diyor ki ya henüz test aşamasındayız.
Tabii. Yılbaşında yapacağız. Yılbaşında yapacağız. Ama e, Akif
Peki hiç mi de doğru dedikleri bir şey yok? Bence bunun bir açıklaması var. Böyle de olmamalı. Ya şimdi seçime giderken bir iktidarın halkına yalan söylediği görülmüş şey değil.
yok, söylememişti zaten.
<laughs> Bunların hepsi göz boyama için olamaz. Yani hepsi göstermeli. Değildir bence. Değildir bence.
Mes- mesela gemi seçim otobüsü gibi kullanılmamıştır değil mi? Bu şu anda Mansur Yavaş konuşuyor. Onun sözü. Dün de Kılıçdaroğlu sanıyorum bir yayın sırasında söyledi. Seçim otobüsü gibi kullanma meselesini. Bunların hepsi seçim için. Neyse ki böyle suhulet içinde seçime gidiyoruz Akif. En azından öyle bir şey var. Yani öyle
Bunun parasını kim ödeyecek? Şimdi parayla mesela bedava yaktığımız gaz yerli milli e, Karadeniz gazımız değilmiş. O bedavaya da gelmiyor. Çıkarma maliyeti var ama hadi daha ucuza geliyor.
hadi de ki öyle.
Şimdi biz dolarla aldığımız bir gazı yakıyoruz. Muhtemelen Rus gazı veriliyor bize.
Kim ödeyecek?
<laughs> Bunu kim ödeyecek?
Bilmiyorum, yine dönüp dolaşıp sanıyorum sen ödeyeceksin ama farkında olmayacaksın diye düşünüyorum. O açıdan iyi.